Üç Pedal'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda makyajlı Citroen C üç Aircross var. Makyajla birlikte neler değişti, neler geldi, neler yenilendi. Gelin hep birlikte inceleyelim. Öncelikle tasarımından başlayalım. Tabii ki Citroen'in en detaylı, en dikkat çekici şeylerinden birisi tasarımları oluyor genelde. Şöyle gelin hemen ön tarafında tasarımından başlayayım. Sonra da içerideki yeniliklerden bahsedelim. Bugün hava biraz yağmurluydu. Araba biraz kirli, kusura bakmayın. Genelde temiz çıkarmaya çalışıyorum ama gelene kadar yine kirlendi. Bir Citroen elimizdeyken hemen tasarımından konuşmaya başlayalım. Citroen'in yeni yüzü yeni C üç Aircross'ta da hakim. Zaten bu çift parçalı yapı genelde çoğu modelinde var. Ee, ama böyle birazcık şirin yapısına keskin hatlar gelmiş. Keskin ve kızgın hatlar gelmiş. Bu far grubu öncekinde de ayrıydı ama biraz daha tatlı görünüyordu. Burada biraz daha keskinleşerek e, maskülen bir yapıya sahip olmuş. Yine led gündüz farları yukarıda ayrı yapıda duruyor. Altta da farlar yer alıyor. Led farlar var. Aydınlatması oldukça güzel. Buralara böyle çok değişik üç boyutlu ızgaralar yapılmış. Şunlar da böyle krom kaplamalar amblemle birleşiyor. Oldukça da güzel görünüyor. Şu e, parçalar gelmiş ki bence oldukça güzel ve karizmatik gösteriyor arabayı. Yani böyle nasıl desem size offroad parçaları gibi görünüyor. Böyle metal demir gibi görünüyor. Değil tabii ki plastik parçalar ama en azından aracı konfigüre ettiğiniz şeyde alabiliyorsunuz. Hani mesela bakın arka tarafta görüyorsunuz, aynanın rengini görüyorsunuz. Bu tarz böyle renklendirebiliyorsunuz. Altı farklı da yeni rengi var. Birazcık araba dar görünüyor. Yani bunu videodan da anlayabilirsiniz. Ama birazcık da yüksek tabii ki. Bunu aracın boyutlarından bahsederken söyleyeceğim. Şöyle gelin profiline doğru geçelim. Ön taraf bence oldukça güzel görünüyor. Kaputtaki çıkıntılar da oldukça güzel görünüyor. Biraz hani yani aracın boyutları ve çizgisi böyle tatlı görünse de hani ön cam yüzeyinin falan genişliğini görüyorsunuz. Ön tarafta böyle bir kızgın şeye büründürmüşler. Bence oldukça güzel görünmüş. Şöyle profile geldiğimizde Shine donanım paketine özgü olarak on yedi inçlik jantları görüyoruz. Tekrar edeyim, araç biraz kirli, kusura bakmayın çünkü yağmur yağınca gelene kadar araba bayağı bir kirlendi. Biraz da böyle toprak bir araziye girdim. Şöyle cam yüzeylerinin genişliğini zaten görebiliyorsunuz. İçerideki ferah alandan bize bir haber veriyor. Şurada önceki neslinde, yani nesil demeyelim tabii, makyajsızında burada böyle çizgiler vardı. Bunda yeni makyajda yani burayı tamamen açık bırakmışlar ki içeride daha da ferah bir ortam sunuyor. Tabii bu fiberglass galiba. Arka tarafa geldiğimizde bir değişiklik görebilen varsa aşağı yorum olarak yazabilir. Makyajsız versiyonla herhangi bir değişiklik görünmüyor. Gelin şöyle arka tarafa gelmişken hemen Bagaja geçelim. Bagaj kapağı birazcık hafif açılıyor. Burada dört yüz on litrelik bir bagaj hacmi var ki bence segmentte iyi bir değer dört yüz on litre. Yani diğer rakiplerine baktığımızda dört yüz on litreler çok kolay kolay bulunmuyor. Şurada bagaj havuzunu böyle kaldırarak, e, bunu hani bir üst seviyeye getirerek burayı biraz daha hemzemin hale getirebiliyorsunuz. dört yüz on litre şu an ama arka koltuklar kızaklı olarak ileri geri gidebiliyor. Bagaj havuzunun altında da böyle birazcık bölme var. Yani buraya böyle temizlik eşyalarınızı falan koyabilirsiniz. Ee, tabii oraya hesaba katılarak mı litre alınmış bilmiyorum ama arka koltukları kızaklı olarak öne getirdiğinizde de beş yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmine kavuşuyor. Tabii o zaman arkada pek oturmak mümkün olmuyor ama arka tarafa geçtiğimde size kızaklı olarak öne arkaya alındığını göstereceğim. Yine burada bunu, yani şu orta parçayı yatırarak orada bir kol dayama ve en azından uzun eşyalarınızı buraya sokabiliyorsunuz. Gelin şöyle hemen arka koltuğa geçelim. Burada bir aydınlatma mevcut. Şurada da şöyle bir şeylerinizi asabileceğiniz yerler var. Hadi gelin arka koltuğa geçelim. Bagaj kapağı hafif, oldukça rahat kapanıyor. Şöyle arka tarafa gelelim. Ön koltuk tabii ki bana ayarlı. Benim boyum bir seksen beş. Çoğu videoda söylüyorum. Bacaklarımı birazcık açmak durumunda kaldım. Yani bacaklarımı burada kapatamıyorum. Kapatırsam da koltuğun birazcık içine giriyor bacaklarım. Yani şöyle bacaklarımı birazcık açmam gerekiyor. Kızaklı olarak alınıyor dedim. Şöyle göstereyim. Böyle kızaklı olarak bu koltuğu alabiliyorsunuz. Şöyle daha rahat görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Kızaklı olarak aldığımda da zaten arkaya hiç sığmadım. Baş mesafesinde herhangi bir problem yok ama arka taraf beni tabii ki birazcık itti. Ee, koltuklar birazcık dik ama bunları yatırabiliyorsunuz. Şöyle koltukların hop seviyesi var. Gördüğünüz üzere yatırabiliyorsunuz. Şurada çok güzel kemer detayları yapmışlar. Böyle kemeri buraya koyabilirsiniz. Şuraya sıkıştırabilirsiniz diye. Ve arkadaki en güzel detaylardan birisi arka camlarda şöyle direkt perde geliyor. İki camda da böyle perde var. Burada güzel ışıklar yer alıyor. Tabii araç şu an çalışmadığı için şey yapmıyor ama çok güzel bir Renault'un kumandalarına benziyor bu. Tam böyle. Güzel duruyor. Cam tavanla tabii ki içeride gayet ferah bir ortam sunuluyor. Gelin artık ön tarafa geçelim. Ön taraftaki detaylardan bahsedip sonra da sürüşüne geçelim. Hadi. Arka kapılardaki cepler de bence oldukça yeterli. En azından şişe falan alabilir. Ön tarafa geldiğimizde bizi güzel bir Citroen kokpiti karşılıyor. Yani burada çok fazla kötü bir şey var diyemem. Ama yine de en azından Citroen'i Citroen yapan bazı şeyler alınmış. Bununla biraz dışarıda bahsedecektim ama unuttum. Mesela atıyorum air bump'lar. Yani işte Cactus'te vardı, C üçte vardı. Ee, yani air bump'ların buradan alınması bence Citroen'i Citroen yapan özelliklerden birkaçının alındığı gibi görünüyor bana. İşte mesela atıyorum buradaki kapı tutamaçları böyle çanta gibiydi. Çantavari görünüyordu. Onlar alınmış. Ha yine burada güzel bir e, detay yaratılmış, güzel bir alan yapılmış ama Hani bazı güzel Citroen'i böyle farklı kılan şeyler vardı. İşte buradaki o çanta detayları, işte torpidonun e, üstten açılması vesaire gibi şeyler biraz alınmış, törpülenmiş. E, yani önceki nesilde de yoktu zaten de. Hani Citroen'in bazı modellerinde var diye anlatıyorum. Hani Citroen bu tarz şeyleri yapmayı seviyor. O tarz bir şeyler C üç Aircross'ta olsaymış hani en azından bir tık daha işlevsel şeyler olabilirmiş. Ama yine burada geri kalınmamış. Hani bunları anlatıyorum ama Citroen bunları yaptığı için anlatıyorum. Onun dışında hani burada bir eksiklik var olarak anlatmıyorum. Burada çok güzel böyle bir kumaş parça yapılmış. Yukarılar plastik. Ee, buradaki plastik sert ama kesinlikle kalitesiz bir plastik değil. Yani böyle alıp vurup da sertlik ölçmektense hani buradaki malzemenin dokusuna baktığınızda kaliteli bir malzeme olduğunu anlıyorsunuz. Şu birazcık sert bir plastik kilometre üstünde, kilometre göstergesinin üstündeki. Yine kilometre göstergesi analog tutulmuş. Burada hani bir dijital ekrana gidilmemiş. Multimedya ekranında zaten e, dijital ekran olduğu için hani burada herhangi böyle bir şeye gidilmemiş. Şurada çok güzel bir göz var. Böyle telefon, cüzdan, anahtar, çakmak falan koyabiliyorsunuz. Güzel bir alan yaratılmış. Yani açık bir göz olması güzel olmuş. Torpido gözü oldukça büyük. Yine Corsa'dan, Peugeot iki yüz sekizden falan gördüğümüz gibi bayağı geniş. Kapı cepleri yine keza öyle oldukça geniş, büyük şişelerinizi falan alabiliyor. Burada bir telefon, cüzdan, eşya gözü yaratılmış. Vites göstergeleri yer alıyor. Temassız şarj özelliği yok. Bir U S B var, çakmaklık var. Start stop tuşu buraya gelmiş anahtarsız giriş sisteminden kaynaklı olarak. E, alışık olduğumuz vites topuzu. Değişik bir el freni var. Göstereceğim onu size. Tuşu üstte duruyor. Burada bardaklıklar. Şöyle arkada da hem arka yolcuların hem öndeki yolcuların da kullanabileceği bir e, kızaklı göz yapılmış. Yani önceden de vardı da üstünde böyle kapağı yoktu. Burası oldukça güzel olmuş. Kararan dikiz aynası. E, burada bir ışık yok. O dikkatimi çekti. Hani orada birazcık maliyetten kısılmış. Sunroof cam tavan olması oldukça güzel. Bütün camı açabiliyorsunuz. Hem böyle perdesini açıyorsunuz hem de tamamen camı açabiliyorsunuz. Bu hani B crossover'da güzel bir detay. Direksiyon simidi alışık olduğumuz direksiyon simidi. Citroen'in diğer modellerinden ne çok büyük ne çok küçük. Altı da birazcık düz. Oldukça güzel, sportif hissettiriyor bu direksiyon simidi. Bu direksiyon simidini seviyorum. Buraya bir home tuşu gelmiş. Normalde hani ekranda hangi menüde olursanız olun şöyle üç parmakla dokunduğunuzda home'a gelir. Ana sayfaya gelir yani. Ama burada bir ana sayfa tuşu zaten getirilmiş. Ben genelde araca girdiğimde hep e, araca girip şu start stop sistemini kapatıyorum. Çünkü çok e, kalibrasyonu çok okey çalışmıyor. Yani böyle verimli çalışmıyor. O beni birazcık rahatsız ediyor sıkışık trafikte. Hani böyle hafif bir durduruyor, bir geri kaçırıyor falan. O böyle anlık şeyler çok hoşuma gitmiyor. O yüzden genelde kapatıyorum. Burada da Fransa bayraklı bir e, otokokumuz var. Dynamo Car Sense hesabından bu kokulara sahip olabilirsiniz. Alta linkini bırakacağım zaten size. Böyle otoya alalım ki buradaki ışıklar görünsün. Evet, biraz kısık görünüyordu. Yani kilometre göstergesi çok bariz şekilde alışık olduğumuz bir Citroen zaten. Orada çok bir şeye gidilmemiş.
Şurada herhangi bir alan yaratılabilirmiş telefon için ama yaratılmamış. Yine de burada zaten telefon için bir yer var. Yani kokpitte bunlar dışında bahsedeceğim çok bir şey var mı? Çift parçalı bir tasarım var. Yukarılar açık renk, aşağılar koyu renkli döşeme. Koltuklar oldukça rahat. Yani sürüşte de bahsederdim. Şimdi bahsedeyim. Koltuklar bir Citroen'den e, alışık olduğumuz şekilde oldukça rahat ve konforlu. Yani çok fazla sportif isteklerinizi karşılamaz ama konfor isteklerinize sonuna kadar cevap verebilecek pufuduk rahat koltuklar var. Ee, gelin geri kalan detaylardan sürüşte bahsedeyim. Sürüşe geçelim. Ee, motorundan, gidişinden, tüketiminden sürüşte bahsedelim. Hadi sürüşe. Evet, Citroen C üç Aircross'un sürüşüne geçiyorum. Sürüşe geçer geçmez oturuş pozisyonundan, görüş açılarından ve kokpitin genel şeylerinden bahsediyorum bildiğiniz üzere. Şimdi zaten dışarıda bahsettiğim gibi oldukça yüksek bir araç. Koltuklar da birazcık yüksek olduğu için yani kendinizi en alçak oturuş pozisyonuna alsanız dahi kendinizi birazcık yüksekte hissediyorsunuz. Yani bir S U V'de bir crossover'da olduğunuzu, S U V demeyelim de bir crossover'da olduğunuzu rahatlıkla hissediyorsunuz zaten. O yüzden görüş açılarında da pek bir problem yaşatmıyor. Aynalardaki kör nokta uyarı sisteminden kaynaklı da zaten kör noktanız çok fazla kalmıyor. Rahatlıkla kör noktalarınıza erişebiliyorsunuz. En azından uyarı olarak görüyorsunuz. Direksiyonun derinlik ayarının olmasından dolayı da gayet güzel bir derinlik ayarı var. Ondan dolayı da zaten doğru oturuş pozisyonunuzu rahatlıkla buluyorsunuz. Yani kendinizi en rahat hissettiğiniz pozisyonu buluyorsunuz. Buradaki geniş kelebek camlar sayesinde de zaten iç taraflarınızda çok fazla sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani viraj içlerinde, keskin virajlarda falan hani böyle böyle hareketler yapmanıza çok fazla gerek kalmıyor. Arka tarafı da zaten gayet rahatlıkla görüyorsunuz. Kokpitin genel yapısından zaten bahsettim ama içeride bahsetmem gerekirse B crossover segmentinde oldukça geniş, yaşam alanı ferah, yani eşya gözü bakımından da cömert davranan bir kokpitle birlikteyiz zaten. Geçen birisi yazmış sürekli kokpit diyorsun, kokpit diyorsun, uçak mı bu falan filan. Ee, uçak değil ama yani e, illa uçak olmasına gerek yok. Genelde işte dashboard'dan, oturduğunuz yerden, içeri, içeriden yani aracın içerisinden kokpit olarak bahsediyoruz. Herkes böyle bahsediyor. Bunda çok da bir takılacak bir şey yok. İnsanlar takılacak yer bulamıyor galiba. O yüzden takılıyorlar. Tabii ki bir Citroen'de olduğumuz için konfor detaylarına geleceğim ama hemen gelelim C üç Aircross'un motoruna. Şu an benim kullandığım araçta bir nokta iki litrelik üç silindirli yüz otuz beygir güç, iki yüz otuz Newton metre tork gücü üreten, e, motor yer alıyor. E, bir nokta iki PureTech diye bildiğimiz P S A grubundan oldukça fazla bildiğimiz, e, motor yer alıyor. Dizel seçeneği var. Dizel, e, bir nokta beş litre olarak geliyor. Dizelin de fiyatları arada bir yirmi bin lira falan oynuyor diye biliyorum. Motor yürümeye oldukça hevesli, oldukça istekli. Şerit takip asistanı var. E, uyarıyor sadece sesli olarak. Direksiyona bir müdahalede bulunmuyor.
Hemen şu güzel bir viraj varken hafif de virajını göstermiş olalım. Motorun sıfır yüzü dokuz nokta iki saniye. Yani dokuz nokta iki saniye B crossover segmentinde bence oldukça e, hevesli bir motor olduğunu gösteriyor. Yani yürür konusunda hiçbir problemi yok. E, sadece burada E A T altı tork konvertörlü şanzımanla kombine edilmiş. Diğer tabi P S A modellerinde E A T sekize artık alıştık. Evet, E A T altı da kullanıyorduk ama sonrasında E A T sekize biraz alıştık. E A T sekiz hani bir tık daha akıcıydı ama burada da herhangi bir problem yok. Tork konvertörlü şanzımanlar arasında bu P S A grubunun şanzımanının başarılı olduğunu zaten bütün videolarımda söylüyorum. Kalibrasyonu da bence oldukça iyi ayarlanmış. Çok fazla bir problem yaşatmıyor size. Sadece ilk e, sıfırda bir sinek, at sineği kafa attı arabaya. Öldü mü, ne yaptı artık? Yani üzgünüm, bayağı kafa attı orada. Ne anlatıyordum? Şu şerit takip asistanını kapatacağım. Çünkü e, yani engellemek için uzun basış. Sadece ha, E A T altı diyordum. Sadece ilk başlangıçlarda, yani durduğunuzda sıfırdan kalkarken biraz böyle gazı hissetmiyormuşsunuz gibi geliyor. Ya daha doğrusu araba gazı hissetmiyormuş gibi geliyor. Ama hani biraz daha zorlarsanız, hani gaza biraz daha bir tepki verirseniz ilerliyor. Hızlanması da bence oldukça iyi zaten. Hani güzel çalışıyorlar. Aralarında pek bir uyumsuzluk yok motorla şanzımanın arasında. Burada çok fazla hani söylenecek de bir şey yok. Hemen şanzıman ve motor demişken yakıt tüketiminden bahsedeyim. Ben İstanbul içinde hiç dikkat etmeden çok sıkışık bir trafikte kullandım. Biliyorsunuz okulların da açılmasıyla birlikte İstanbul'da çok yoğun bir trafik başladı zaten. dokuz litreler civarında gezdim şehir içinde. Normal ama uzun yola çıkıp mesela şu an yüz yirmi ile gidiyorum. iki bin beş yüz iki bin dört yüz devir civarı çeviriyor. E, Bu dolaylarda giderseniz yedi litreleri görmeniz çok olağan. Ama tabii ki şehir içinde sekiz litrelerle rahat gezersiniz. Biraz şımarırsanız, hani çok fazla sıkışık trafiğe girerseniz dokuzlara çıkmanız olağan diyebilirim. Ara hızlanmalar yine torkundan ve beygirinden kaynaklı olarak gayet yeterli. Mesela otoban hızlarındayım şu an, yüz on dört ile gidiyorum. Sollama yapmaya kalktığımda gayet iyi ivmeleniyor. Tabii bunların hepsine konfor detayında geleceğim. Bu sesi ben de duyuyorum şu an. Şu an çok rahat, yani kickdown yapmamama rağmen çok rahat bir şekilde hızlanıyor. Kickdown yaptığınızda tabii daha rahat hızlanıyor. Evet, yol sesi. Tam şu an olarak aldığınız. Ee, hemen gelelim konfor detaylarına. Şöyle ki birazcık yol sesi var. Biraz da yalıtım konusunda böyle bir e, şeylik var. Yani araç dış sesi alıyor. Burada hani bir e, hani camı kapattığınızda dışarıyla bağlantısını kesen bir Ambiyans yok kesinlikle. Hani bunu söylersek yalan olur. Objektif olmaya çalışıyoruz her zaman. Burada da hani objektif olmakta fayda var. E, araç birazcık yol sesini alıyor. Yani şu geçtiğim tırtıkların hepsini içeride duyuyorum. Geçtiğim yolun içeride tamamen duyuyorum. Yani motor sesinin o üç silindirli güzel sesi alana kadar çok farklı sesler geliyor. Yol sesi, dış ses, rüzgar sesi gibi e, birçok ses anında aracın içine nüfuz ediyor diyelim. Tabii burada beklentiler ve işte aracın kullanım amaçları göz önünde bulundurulduğunda şehir içinde zaten rahatlıkla bu hızlara çıkamıyorsunuz. Hani yetmiş seksenin altında böyle bir ses tabii ki yok ama uzun yola çıktığınızda, şu an işte Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlanıyorum. E, bu sesleri almanız çok normal ve olağan geliyor. Ya alışmanız gerekiyor ya da artık burada tabii ki e, kullanım amaçlarınız, kullanım tercihleriniz devreye giriyor. Ben bu sesten uzun yolda birazcık rahatsız olurdum. Biraz da tabii e, yüksek tempolarda giderseniz bu ses geliyor, evet. Ama onun dışında konfor elemanı olarak süspansiyonlara gelelim. Bir Citroen'de olduğumuzda süspansiyon konforu kesinlikle en önemli detaylardan birisi. Ee, C beş Aircross'ta bir uçan halı etkisi var. Evet. C üç Aircross'ta uçan halı etkisi var mı? Bir C beş kadar var diyemem ama burada da kesinlikle var. Şehir içinde, e, tümseklerde, kasislerde birazcık görmeyip, hani birazcık bizim kasislerde pek uyarı koymazlar. Biraz hayalet kasislerdir ya, görmezsiniz, biraz hızlı girersiniz. E, hani alt takımı böyle tam elinize alacak şekilde girersiniz. Onlara rağmen oldukça konforlu hissettiriyor. Ben hani B crossover segmentinde en konforlu modellerden birisi olduğunu söyleyebilirim süspansiyon konforu olarak. Arkada tabii ki torsiyon çubuğu var. Torsiyon çubuğu kendini hissettiriyor, evet, ama tabii ki ilk tarafta hani o darbeyi ilk aldığınız yerler, ön tarafın sönümlemesi oldukça e, güzel gerçekleşiyor, konforlu gerçekleşiyor. Ha, burada yine bir detay var. Çalışma sesini de duyuyorsunuz. Çalışma sesi geliyor. Ama dediğim gibi şehir içindeki kasislerde, engellerde oldukça rahat aşıyor. Ama bir ses kesinlikle var. Şimdi yüksek, içi ferah, B crossover'da e, geri kalan hani rakiplerine baktığınızda birazcık e, sportif kalıyorlar. Mesela iki bin sekiz bir tık daha sportif kalıyor. Mokka buna, buna göre baya baya sportif kalıyor. İşte Puma'ya baktığınızda Puma bir tık daha böyle sert gelebiliyor buna ve hani onun bazı donanımsal şeyleriyle hani üst donanıma çıktığınızda arada neredeyse bir böyle bir altmış yetmiş bin liralık bir fark oluyor. Yani gibi gibi aslında Citroen burada segmentte kendini konforlu kısımda tutuyor. Yani B crossover'da konfor, geniş iç hacim, yaşam alanı ve şehir içi kullanım detayları tercih edecek müşterilere hitap etmek istiyor. Ee, burada herhangi bir sportif, e, beklentileri ve sportif yani iddiaları yok. Ama motor yürür konusunda sportif ihtiyaçlarınıza kesinlikle cevap veriyor. Bu arada hani viraj performansı da bence oldukça iyi. Şu an Kuzey Marmara'dayım, hani çok fazla bir viraj yok önümde ama hani tecrübe ettiğim şeylerden bahsedecek olursam virajda sizi böyle kaldırıp da bir yere, bir yere atmıyor.
Özellikle hani Citroen'in yüksek yapısından kaynaklı ve torsiyon çubuğundan dolayı böyle bir şey beklersiniz ama bu tepki çok fazla gerçekleşmiyor. Zaten E S P de onlara çok mahal vermeden devreye giriyor. Ama hani bir Citroen klasiği olarak aracın kıçıyla oynamanız e, kolay. Direkt olarak hani viraja girdiğinizde, lift off yaptığınızda veya işte bir e, ağırlık transferi yaptığınızda aracın kıçıyla rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Bir P S A klasiği olarak yumuşak fren pedalı, e, hissiz gelen ama bastığınızda böyle sert bir fren yaptıran fren pedalı yok. Fren pedalı da dozajlı ayarlanmış. Biraz bağırıyorum şu an çünkü yüz altmışla gidiyoruz. E, beni duymamanızdan korkuyorum çünkü duyamayabilirsiniz. Ağır bir ses var içeride. Gelelim fiyatlarına. Bu Shine paket, yani en zengin donanım paketi benzinli motorun üç yüz otuz sekiz bin liralık bir fiyat etiketine sahip. Dizelin Shine'ı, yani en dolusu üç yüz elli iki bin liralık bir fiyat etiketine sahip diye biliyorum. E, tabii fiyatlar, kurlar, Ö T V'ler, vergiler, onlar bunlar sürekli değiştiği için e, otomobillerin fiyatlarına girip kendi resmi sitelerinden bakmanızı her zaman öneriyorum. Koparma gülleri dalında kalsın, beni yaktın bir de bülbül yanmasın. Çavdaroğlu. Evet. Güzel. Evet, viraj viraj dedik. Geldi bir viraj. Yerlerde bir tık ıslak ama gördüğünüz gibi yani kafadan açmıyor. Tabii kafadan açtığı yerler var. Ee, kafadan açmıyor diyemeyiz bir Citroen'e ama bence oldukça dozunda tutarsanız e, oldukça güzel dönebiliyorsunuz. Ama gördüğünüz üzere artık vücudum bir e, kayma eğilimi gösterdi. Çünkü koltuklar da konfor odaklı ayarlandığı için e, bu araçtan çok da sportif beklentiler içine girmemeniz gerekiyor. Yani hız gibi bir iddiası da yok zaten ama e, ben hani motorun verimliliğinden, motorun o hevesliliğinden bahsettim. Şimdi kesin buna da linç gelir. Yandex açık. E, trafik çok yoğun. Tam cuma günü iş çıkışı saatinde çekiyorum. O yüzden navigasyon açmak zorunda kaldım. Navigasyonda hani o G P S'ten aldığı hız sınırı yerlerinde en ufak geçtiğinizde dıdıt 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 ötüyor ya. Şimdi onu bilenler hemen altına ulan her yerde de hız sınırını geçiyorsun falan filan diye yazarlar. Bizim milleti eleştirecek bir şey ver yeter. Genel olarak toplayalım. Ee, sonuna doğru gelelim. C üç Aircross bir Citroen'den beklendiği kadar konforlu, bir Citroen'den beklendiği kadar ferah, e, geniş bir yaşam alanına sahip ve, e, hani kullanım amaçlarınızı da göz önünde bulundurursak şehir içinde işte ufak bir aileniz varsa, çekirdek bir aileniz varsa vesaire gibi ihtiyaçlarınızı rahatlıkla karşılayacak bir seviyede otomobil. Burada tabii fiyatlar devreye giriyor. Her videoda bahsediyorum. Fiyatlara girersek bu işin içinden çıkamayız. Otomobil yorumlamamızın da bir anlamı kalmaz. Şurası böyleymiş, burası böyleymiş. Abi hani ikinci ele girdiğin an neler alınıyor, neler alınmıyor. İkinci elde de bir şey alınmıyor artık. Sıfıra baktığınızda da artık B crossover'lar burada. Artık bunları her videoda tekrar etmekten sıkıldım ama genellikle videolarımı ilk kez izleyen insanlar için yine bunları tekrarlayayım. O yüzden fiyat konusunda çok fazla yorum yapmıyorum.
Kullanım amacım olarak bir B crossover alacak olsam, işte şehir içi, genelde şehir içi kullanımlar yapacak olsam ve konfor arıyorsam C üç Aircross burada hani mantıklı bir seçenek olarak geliyor. Ama tabii ben genç olarak, Emrecan olarak bir C üç Aircross alır mıyım? Orasını kestiremiyorum. Hani üç yüz elli bin liram olduğunda da üç yüz elli bin lirayı bir C üç Aircross'a verir miyim? Orayı da kesinlikle bilmiyorum. Hani burada veririm desem de yalan olur. Vermem desem de yalan olur. Ee, işte üç kişilik bir aileyiz. Ee, ailemin ihtiyaçları için işte atıyorum mesela annem de kullansın istiyorsam şehir içinde vesaire gibi şeylerde baktığınızda e, mantıklı olduğu yerlerde geliyor. Ama ben sanırım illa B crossover alınacaksa bu segmentte e, çok çok yüksek ihtimalle Mokka tercih ederim. Ama tabii o birazcık o Mokka'nın dikkat çekiciliğinden, işte o yeşil rengi, e, tasarımı, işte ne bileyim biraz daha sportifliğinden. Ama şöyle de bir şey var. Mokka'ya da bu kadar az yaktıramazsınız. Yine aynı motor ama bu kadar az yaktığını söyleyemem. Yani bu da çok az yakmıyor ama ekonomik olarak baktığınızda dikkatli kullanırsanız az yaktırabilirsiniz. E, Mokka'da o pek mümkün değildi ya da ben Mokka'yla çok fazla gazladım herhalde. Evet, bu videodan da bu kadar olsun. Yani C üç Aircross'tan aktaracaklarım bu kadar. Merak ettikleriniz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız tabii kanalımıza abone olmanız ve çanı açmanız gerekiyor. E, genelde yani yorumların, gelen yorumların yüzde sekseninde güzel yorumlar görüyorum. E, işte abi ne güzel anlatıyorsun, hani kanalın neden bu kadar az izleniyor vesaire gibi. YouTube'un algoritmasını aşamadık bir türlü. Değişik problemler yaşıyoruz YouTube'la birlikte. Bir türlü kimliğimi onaylamıyorlar. O yüzden yakın zamanda kanalı başka bir sıfır kanala taşıyabilirim. Emeklerimiz biraz çöpe gidecek ama yapacak da bir şey yok diyelim ve videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Güvenli sürüşler. Trafikte lütfen saygılı olalım. Görüşmek üzere.